Merhaba arkadaşlar. Her şeyden önce hepinize güzel bir yıl diliyorum. Umarım iki bin on yedi yılında her şey gönlünüzce olur. Biz de Kar Tilkisi ailesi olarak iki bin on yedi yılında beraber olmaya devam edeceğiz. Deniz Kızı. Christian Andersen tarafından yazılan orijinal hikayede Deniz Kızı prense aşık olur. İnsana dönüşünce sesini ve kuyruğunu kaybeder. Attığı her adım kılıçların üzerinde yürüyor gibi acı verir. Buna rağmen prensle dans eder. Ama prens onu tanıştığı andan bu yana sadece bir kardeş gibi sevmektedir. Deniz kızı da konuşamadığı için duygularını prense açamaz. Bu trajedi yetmediği gibi prens bir başka prensese aşık olup evlenir. Kurtulması için deniz büyücüsü ona bir hançer verir ve prensi öldürmesini söyler. Deniz kızı bunu da yapamaz ve kendisini denize atar. Fakat artık yüzme ve su altına nefes alma özellikleri olmadığı için köpüğe dönüşerek ölür. Cinderella. Bu masalın orijinali milattan önce birinci yüzyıla kadar gidiyor. Orijinal hikayede de Cinderella balodan kaçarken son dakika ayakkabısını düşürüyor ve prens kalbini kaptırdığı kızı bulabilmek için şehirdeki tüm kadınları ziyaret edip ayakkabıyı denetiyor. Ancak Grimm kardeşlerin versiyonunda Cinderella kötü kalpli üvey kız kardeşlerini affedecek kadar saf ve merhametli değildir. Üvey kız kardeşler ayaklarını Cinderella gibi küçültebilmek ve ayakkabıya sığdırmak için ayak parmaklarını keserler. Evin her yanına kanları bulanır. Cinderella'nın güvercinleri bu hileyi prense haber verirler ve üvey kız kardeşlerin de gözlerini oyarlar. Cinderella üvey kız kardeşlerini affetmez. Kendisi prensin şatosunda lüks bir yaşam sürerken üvey kız kardeşleri ömürlerinin geri kalanını kör dilenciler olarak sürünerek geçirirler.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.